Afiyet olsun.
Pardon, biraz daha kahve alabilir miyim?
Tabii, bu sizinki değil mi?
Evet.
Buyurun.
Teşekkürler.
Kolay gelsin Suzan'cığım.
Ah Betüş, hoş geldin canım. Oh.
Bakıyorum da artık buraya bayağı alıştın ha.
Var ya, Allah senden razı olsun Betüş. Sayende kendimi o kadar sosyal biri gibi hissediyorum ki.
<laughs> Ben de seninle çalışmaktan çok mutluyum.
Ay.
Ay sen olmasaydın ben bugün kafeyi kime emanet edip anneme gidebilirdim ki?
Aa sahi Dudu Hanım nasıl? Kötü bir şey yok değil mi?
İyi iyi. Gayet iyi. Ee, biraz konuşmak istemiş o kadar.
Hmm. Ne o? Yoksa hayırlı haberler mi var? Ay merak ettim, söylesene Betüş.
<laughs> Öyle de sayılabilir. Ama bu pek söylenebilecek bir şey değil.
Hmm.
Özür dilerim.
Ma ne özür canım. Her şeyi de bilmem şart değil ya. Boş ver.
Abla senin saçların çok güzel.
Seninkiler de Çilek.
Hiç de değil, keşke benimkiler de seninkiler gibi olsaydı.
O kadar istiyorsan büyüyünce boyatırsın.
Boyatmak mı?
Evet, büyükler istediği zaman saçlarını boyuyorlar. Mesela Betüş.
Onun saçları da mı boya?
Boya tabii, her anne gibi.
Peki sırf büyüklerin saçları mı boyanır?
Yo, ama hiç saçını başka renge boyayan çocuk görmedim. Çilek, şunu tutar mısın?
Ceren şu kırmızı tokaları taksana. Çok güzel.
Ama onları takamam ki.
Niye? Senin saçlarına çok yakışır.
Onlar bana Deniz'in hediyesi. Hani en iyi arkadaşım var ya, onun. Onlar düşer ve kaybolur diye takmıyorum. Hatıra.
Ceren, bir gün saçlarım sarı olursa takmam için ödünç verir misin?
Olmaz. Sana aynısından alırım ama bunları veremem. Hem sen niye saçını sarıya boyatmak istiyorsun? Senin saçların kimsede yok.
Ya ben size kaç kere dedim şu yatağın üzerine oturmayın diye ya, yine karış karış olmuş.
Öf, tamam abi ya, tamam toplarız.
Bırakın ben toplarım. Birazdan Tuğçe gelecek, hala eşofmanla oturuyorum. Hadi çabuk. Tamam. Hadi hadi. Hadi hadi Çilek, hadi Çilek, hadi Çilek.
Hadi gel Çilek gel.
Üf, hadi.
Seninle sonra görüşürüz abi.
Niye Tuğçe bize ne zaman gelirse bizi odadan kovuyorsun?
Hı?
Büyüyünce seni de görürüz.
Ah!
Giymem lazım.
İşin çok mu Firuze abla? Çilek'le çizgi film seyredeceğiz.
Şuraları alayım, salonla işim bitiyor.
Amcam nerede? Çıktı mı?
Banyoda saatlerdir süsleniyor. Çıksa da oraları olsam diye bekliyorum. Ne bu? Edası gelecekmiş.
Çıktım, çıktım. Amcanız nasıl olmuş? Hı?
Çok yakışıklı.
Gel canım gel.
Çok güzel kokuyorsun.
Aa, ee, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Siz burada televizyon seyretmeyeceksiniz değil mi?
Seyredeceğiz.
Seyredeceğiz. Şirinler var.
Ne diyecek ben biliyorum.
Ne?
Hmm, ya çocuklar, e, bugün televizyon seyretmeseniz diyorum. Eda teyzeniz gelecek. Biliyorsunuz fazla görüşemiyoruz. Hani yalnız kalsak, ha?
Tamam, biz Çilek'le bahçeye çıkacağız. Gel Çilek.
Amma da önemliymiş o sevgili dedikleri şey. Herkes onlar gelince bizi unutuyorlar. Ben büyüdüğüm zaman hiç böyle yapmayacağım.
Tamam Çilek.
Ha. E, Firuze, e, diyorum ki banyoyu salonu sildiğin hızla ovar mısın? Yani hiç acele etmeden yavaş yavaş saatlerce.
O niyeymiş o?
E, Eda buradayken ayak altında olma diye tabii ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.